Aynen öyle. Ha ha ha. Gelin yiyorsa. Aynen öyle. Haydi yiyorsa orospu çocukları. Gelin aynen. Orospu çocukları yiyorsa gelin aynen öyle. Aynen öyle. Arabama gazıma da basarım bak kahpelerle uğraşamam aynen öyle. Ama şimdi de rapimiz bu. Patlatıyor bütün silahını bam. Çünkü de patlasa da olursun şimdi aynen öyle, hadi rıtkım tutuldu. Bütün dostum tanırlar ama sizin gibileri de hep sanarlar. Vallahi bitmedi bütün savaşlar. Vallahi dikkat et bu gacılar harbiden de taşlar. Ho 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 ho. Maçlar daha yeni başlar. Herkese burada selamlar. Dostunu satan aynen öyle. Herkese o öyle deme hep aynen öyle. Ama tanırlar aynen öyle. Aynen bitmezse aynen öyle. İstediğim zaten bu çalıntı olmaz bizde. Ne yapalım her zaman viski bizde. Her şey zaten bizde olduk aynen öyle. Şimdi yok bir siz pekle. Ha aynen yoksa patlar silahla sözler aynı olabilir ama hadi şimdi Allah evine. Ey. Aynen öyle. Hep sizin dediğiniz oluyor aynen öyle. Hep sizin dediğiniz olsun ister bazı kahpeler ama şimdi hepinize buradan aynen öyle. Hadi hadi dalın bana yiyorsa da sizin o koca göt. Anlatsa da yıldı bizim eski şaplar aramızda hepsinin adı da Fört. Hadi hadi patla yiyorsa da götleri ya da Fört. Şimdi patlar aynen öyle. Her zaman ekip aynen öyle. Aynen öyle. Aynen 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 öyle. Başları ekipler aynen öyle. Şimdiki ekipler aynen öyle. Sizsiniz zaten hep aynen öyle. Ne yapalım her zaman bu ekip böyle. Oldu mu şimdi kahve. Ha ha ha. Aldın sen bize müdür madde. Aldın madde ya da sahte. 6-7 gelirim oraya anca saatte. Konsere gidelim hadi aynen öyle. Her zaman her zaman biz de aynen öyle. Tanırlar ekibi aynen öyle. Çalıntı yoktur dikkat et aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Her gün gelir belki bir şarkı. Heh. Aynen öyle kaldın.